Herkese merhaba. Bugün aracıma eklemiş olduğum donanımların uzun kullanım deneyimlerinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma aboneyseniz bu araca, yani 2019 Seat Ibiza'ya oldukça fazla donanım ekledik. Yani ekipman ekledik. Bir şeyler yaptık kendi çapımızda. Ben bu yaptığım eklemelerden oldukça memnunum. Çoğu zaman hani yorumlarda işte fitillerde mesela kapı fitilleri yaptık, onlardan memnun musun yoksa farlardan memnun musun gibisinden sorular alıyorum. Şimdi bu sebeple de bu videoyu çekmeye karar verdim. Şu ana kadar araca eklemiş olduğum bütün donanımları tek tek bir inceleyeceğiz. Hani ne var ne yok, ne durumdalar, onlara bir bakacağız. Öncelikle kapı fitillerinden başlayalım. Çünkü en çok soruları ondan alıyorum. Gördüğünüz gibi kapı fitilleri durumu oldukça güzel. Sol tarafa yapmıştık. Kapının alt tarafına yaptık. İç tarafa yaptık. Ve arka kapıda da şu şekilde bir uygulama yaptım. Bu arada araba oldukça kirli. Kusura bakmayın. Fitillerin durumu oldukça güzel. Hani bir sıkıntıları yok. Herhangi bir atma, sarkma vesaire yapmadılar. Ama hani ses yalıtımına da şöyle bir şey diyeyim. Yani %100 bir etkisi olmadı. Ufak bir etkisi oldu. Ama hani olmasa olur muydu? Yok, yani belli bir oranda etkisi oldu. Ama böyle tatmin edici, böyle gerçekten çok etkili oldu diyemem ne yazık ki. Onun için şöyle bir şey düşünüyorum. Bu Seat'larda galiba kronik olarak bir şey var. Trim sesi hikayesi var. Yani böyle bir rivayet var daha doğrusu. O hani eğer gerçekleşirse, kapılardan artık trim sesi gelmeye başlarsa bu kapı döşemesini sökeceğim. Şu kapı döşemesi sökülecek ve iç tarafına yalıtım malzemesi yapılacak. Onun da videosu tabii ki de olacak. Ama onun için trim sesini bekliyorum. Hani umarım gelmez. Gelmezse de bakalım artık. Yani ilerleyen bir zamanda bir yalıtım şeyi yapmak istiyorum aslında kapının içine. Daha tok olsun, daha yol sesi izole olmuş olsun istiyorum işin gerçeği. Onun dışında bakalım. Şöyle şeylerimiz var. Kapı ne denir? İsmini unuttum bunların. Yani şey, kenarlık çıtası diyeyim. Kapı altı çıtası. Artık ismi şu an aklıma gelmedi. Onlardan da oldukça memnunum. Hani herhangi bir atması vesairesi yok. Gayet rahat bir şekilde temizlenebiliyor.
Yağmur yağdı, kaç defa araba yıkandı onları yapıştırdığımdan beri ve orijinal geldiği yapışkanlarıyla duruyor. Hani ekstra hiçbir şey yapmadım. Bunun videosunu da hani zaten kanalımda bulabilirsiniz. Oldukça güzel. Üstündeki Ibiza yazısını şöyle. Normalde şurada Seat yazıyordu. Gene Seat logosu vardı ve burada Seat yazıyordu. Ben satıcıya mesaj attım. Buraya Seat logosu kalsın ama Ibiza yazsın istedim. Siz de bu şekilde hani satıcıyla iletişime geçerek oraya istediğiniz şekilde bir yazı yazdırabilirsiniz. Ben deseninden oldukça memnunum ve kolay temizleniyor. Yani böyle lastik yapısı var gibi. Hani sert plastik ve hani lastik deseni var ama güzel, kolay bir şekilde temizleniyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Onun dışında bakalım. İç tarafa şöyle bir geçelim. Aydınlatmalarımız var. Şöyle led yapmıştık. Onlardan da oldukça memnunum. Bunları belli oranda hani değiştirebilirsiniz. Daha böyle kuvvetli ledler de takabilirsiniz. Gene T10 olmak kaydıyla. Ama benim için bunlar yeterli. Ben oldukça memnunum bunlardan. İç aydınlatma olarak da oldukça keyifli. Şöyle gene araç içine alalım. Onun dışında bakalım. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Hatırlarsanız sinyallerimizi led yapmıştık. Onlara bakalım. Şu an gündüz olmasına rağmen şu şekilde ön taraf bu şekilde. Şimdi arka tarafa gidelim. Arka tarafı da değiştirmiştik hatırlarsanız. Bence oldukça etkili oldular. Oldukça kuvvetli bir ışığa sahipler. Şu şekilde. Şöyle yaklaşalım hatta. Geri vites ışığını da değiştirmiştik. Onun için kontağımızı açalım. Ondan sonra zaten farlara bakarız. Mesela sinyallerin LED olması benim açımdan çok önemliydi. Hani kuvvetli, oldukça kuvvetli bir ışık şey yapıyor. Yayıyorlar. Hani kimse size şey diyemez. Ya sinyal vermiştim görmedim diyemez. Eğer bunu görmüyorsa zaten araba kullanmasın. Bu gayet net. Şu an bir tabi kapı açık. Uyarı aldık. Şöyle geri vites ışığına bakalım. Onu da LED yaptık. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bu vatandaş niyeyse uyarı ışığı yakıyor. Yani sebebi de şuymuş aslında. Videoda da söylemiştim. Yani bu şeylerin videosunda da söylemiştim. Bir dakika şunu bir kapatayım. Tamam kardeş, al kapattık. Bu geri vites ışığının da uyarı yakmasının sebebi geri vitese giden daha doğrusu araba geri vitese halojene göre bir elektrik yolluyor. Biz onu LED'e çevirdiğimiz zaman halojene göre daha düşük bir tüketim olduğu için akım fazla geliyor. Ve bu sebepten de sistem uyarı yakıyor.
Bunu kodlamayla araca diyorsunuz ki kardeş sen artık halojen değilsin, LED'sin. Bu sebeple hani bu dendikten sonra uyarı yakmayı kesiyor. Mesela hani farları değiştirdik, sinyalleri değiştirdik, iç aydınlatmaları değiştirdik. Plaka ışıklarını değiştirdik. Hemen onun için de farlarımızı yakalım. Onlar da uyarı yakmamıştı ama bu geri viteste niyeyse bir sıkıntı oluyor. Bilmiyorum niye oluyor. Şimdi plaka ışığımıza da bakalım. Şu şekilde. Oldukça memnunum. Herhangi bir yanıp sönme veya herhangi bir arıza yakma durumu olmadı. Şöyle rüzgar sesi gelmesin, içeri geçelim. Oldukça memnunum. Bakalım başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Son kez farlara da gidelim. Sonra bir değerlendirme yaparız. Şu an mesela gündüz olmasına rağmen LED'ler oldukça kuvvetli bir şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim. Şu an kısalar yanıyor. Hatta uzunları da yakayım. Hatta sisleri de yakayım. Çünkü hepsini değiştirdik. Şöyle. Evet. Hop. Bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle tam karşıdan. Oldukça güzel bir aydınlatmaları var. Hem sislerin olsun, hem uzunların hem kısaların. Yani performanslarından oldukça memnunum. Bir sıkıntıları yok. Yani gönül rahatlığıyla alınabilir diyebilirim. Yani ben oldukça memnun kaldım. Yani aracına değer veren bir insan hani bunları yapar diye düşünüyorum. Çünkü aracın kalitesini arttırıyor. Artı güvenliğini arttırıyor diye düşünüyorum. Bunlar benim şahsi fikrim. Yani katılırsanız katılmazsınız. Orası size kalmış. Bir de aracın normalde var olan sisteminde radyomuza şöyle logolar ekledik. Onların da kullanımından oldukça memnunum. Gene kanal içerisinden bunun nasıl yapıldığına dair videoyu izleyebilirsiniz. Bu da oldukça basit bir sistem. Araca ufak tefek kodlama dokunuşları yapıldı. Mesela bunlardan bir tanesi kadran selamlama. Hemen çevireyim şöyle. Şu şekilde kadran selamlamamız var. Kontağımızı kapatalım da ötmesin. Onun dışında biraz kirli, kusura bakmayın. Şöyle spor pedallar yaptık.
Şu şekilde. Bunlardan da oldukça memnunum. Hani herhangi bir çıkma, etme, herhangi bir şey yapmadık. Temizlikleri de oldukça kolay. Yani bir sıkıntıları yok. Yani kaç tane madde saydım hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yapmışız araca. Hani daha fikir gelse şu an aklıma bir şeyler gelmiyor. Bu konuda dediğim gibi sizlerden yardım istiyorum. Araçta incelememi istediğiniz, değiştirilebilecek veya eklenebilecek bir şeyler varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorum kısımlarından veya Instagram hesabı üzerinden bana ulaşırsanız çok memnun olurum. Genel çerçevede işte araca eklemiş olduğum donanımlardan, ekipmanlardan oldukça memnunum. Beni şu an için üzen bir ürün, şöyle bir genel çerçevede bakıyorum. Yok yani, şöyle yok yani gerçekten şu ana kadar eklediklerimin hepsinden memnunum. Umarım uzun sürede memnun kalmaya devam ederim. Bakalım yani. Evet. Ürünler bu şekilde, donanımlar bu şekilde. Uzun kullanım olarak da beni üzmediler. Siz de eğer aracınıza eklemek isterseniz nasıl yapıldıklarını da kanaldan öğrenebilirsiniz. Deyip bu videoyu da burada sonlandırmış olayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmanız yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.